Hünkârım,
Ne var Sümbül?
hünkârım. Hürrem Sultan sizin kendilerine hediye ettiğiniz atı prensese götürmemi buyurdular. Evet. Size sormadan bir şey yapmak istemedim.
Nerede şimdi Hürrem Sultan? Odasında mı?
Bahçedeler. Hünkârım, ne yapalım?
Ne buradan oraya ne oradan buraya kuş dahi uçmayacak.
Ben de seni bırakmak istemedim. Ama bana ait değilsin artık. Kızma sakın ha.
Duydum ki ondan vazgeçmişsin. Hani aşık olmuştun ilk görüşte? Adına aşk koymuştun. Ne oldu? Neden vermek istiyorsun şimdi?
Bana aşık değilsin artık. Git aşık olduğun kadına ver.
Neden sana aşık olmadığımı düşünüyorsun?
Başka ne düşünebilirim ki? Sana hançeri uzatıp beni öldürmeni istediğimde bana söz vermiştin. Bunları asla yaşatmayacağına söz vermiştin. Ben ne dediysen inandım, iman ettim. Ama kör değilim. Hanedana üç şehzade verdim. Ama anladım ki on tane de versem faydası yok. Ama ben Mahidevran gibi olmayacağım.
Prenses Isabella benim eserim sadece. Önemsiz şeyler için boşuna üzüyorsun kendini.
Madem o kadar önemsiz, değersiz o kadın. Tutma burada. Limandan kalkan ilk gemiyle gönder.
Vakti geldiğinde göndereceğim elbet. Acele etme. Bekle göreceksin.